Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, Rabbimiz Azze ve Celle Bakara suresinin yüz elli dördüncü ayetinde buyuruyor ki: وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ. Allah yolunda öldürenlere sakın ölü demeyiniz. Bel ehyâun velâkin lâ teş'urûn. Bilakis onlar diridirler. Siz bunun farkında değilsiniz. Siz bunun şuurunda değilsiniz. Kardeşlerim, bu ayetin nüzul sebebi Bedir'de on dört tane sahabe şehit edilmişti. Altısı muhacirden, sekiz tane ise ensardan idi. Bazı insanlar falanca kişi öldü, falanca kişi öldü, falanca kişi öldü deyince Rabbimiz Azze ve Celle Allah yolunda, kendisinin yolunda öldürenler hakkında sakın ölü demeyiniz. Kardeşlerim, şehitlik mertebesi öyle yüce ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi ile söyleyeyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki: لِلشَّهِيدِ عِنْدَ اللّٰهِ سِتُّ خِسَالٍ. Allah katında şehidin altı özelliği vardır. Birincisi, يَغْفِرُ لَهُ فِي اَوَّلِ دُفْعَةٍ مِنْ دَمِهِ. Kanının ilk damlası ile günahları bağışlanır. İkincisi, ve yura maq'adehu minel cenneti. Cennetteki yeri kendisine arz edilir. Cennetteki yeri kendisine gösterilir. Üçüncüsü, ve yu'menu minel feza'il ekberi. Kabir azabından, kabir korkusundan emin olunur. Ve yuhalla hulletel iman. Kendisine iman kisvesi yani iman elbisesi giydirilir. Beşincisi, ve yuzevvecu minel huril ayn. Huriler ile evlendirilir. Altıncısı ise ve yuşeffa'u fi seb'ine insanen min akaribihi. Akrabalarından yetmiş Müslüman kişiye şefaat etmesi kabul edilir. Rabbim Azze ve Celle bizi şehitlerden edip ve akrabalarımıza şefaat etmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.